Herkese merhaba arkadaşlar. Bir diferansiyel denklemler dersiyle tekrar beraberiz. Değişkenlerine ayrılabilen diferansiyel denklemler bugünkü konumuz olacak arkadaşlar. Denklemlere biz diferansiyel denklem demiştik arkadaşlar. 4 ayrı inceleme yapmıştık. Sadece bir defa türevi alınmış ifade bulunduruyorsa denklem, diferansiyel denklem, biz buna birinci derece diferansiyel denklem demiştik ve bunun çözüm tekniklerinden bahsetmiştik. Bizim bugünkü dersimiz bu çözüm tekniklerin birincisi olan ayrılabilir diferansiyel denklemler arkadaşlar bugünkü konumuz. Biz birinci derece bir diferansiyel görürsek ilk aklımıza gelen ayrılabilir diferansiyel denklemler çözüm yolu olmalı. Öncelikle bir ayrılabilir nedir ona bir bakalım. Ayrılabilir, x'li ve y'li ifadeler ayrı yerlere toplanabiliyor mu? Eğer toplanabiliyor ise biz buna ayrılabilir diferansiyel denklem diyeceğiz. Mesela şurada bir örneğimiz var. Örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak 2y'nin türevi alınmış eşittir 10xy kare. Ben ilk iş olarak y'nin türevi gördüğüm yere 2 çarpı dy bölü dx yazıyorum. Herhangi bir problem yok. Bunu yazabilirim. 10xy kare. Şimdi arkadaşlar çok belli zaten. Dx'i ben bu tarafa atarım. Y kareyi de şu sol tarafa atarım ve x'ler bir tarafta, y'ler bir tarafta olmuş olur. Hemen şöyle yazalım şuraya. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken diğer bir husus dy'ler ve dx'ler, şu ifadeler arkadaşlar kesinlikle pay kısımlarında olmalı. Payda da olmamalı arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz ikinci bir husus ayrılabilir diferansiyel denklemler adına. Peki arkadaşlar, ayrılabilir diferansiyel denklemlerin ikinci bir önemli kısmı diferansiyel denklem ayrılabilir mi, ayrılamaz mı? Bu da çok önemli arkadaşlar. Burada da önemli nokta fy çarpı gx ifadesi. Yani y'ler ve x'ler çarpım halinde ise ayrılabilir arkadaşlar. Mesela şurada bir örnek verelim. Dy bölü dx eşittir x artı y diyelim. Bu ifade ne yaparsanız yapın y'ler bir tarafta, x'ler bir tarafta haline getiremezsiniz. Çarpma halinde olursa eğer olabilir, getirilebilir. Buna da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra şurada soruma devam ediyorum. Her iki tarafın integralini alabilirim şu an. Çünkü x'ler bir tarafta, y'ler bir tarafta. İşte ayrılabilir diferansiyel denklemlerin aslında zorluğu integral alma arkadaşlar. Yani o da ne kadar zor size bağlı. Eğer integraliniz iyiyse size basit, kolay bir yöntem. İntegraliniz iyi değilse tekrar dönüp tekrar etmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi ben her iki tarafın integralini alıyorum. 2 şu y'yi üste aldım. Dy. Diğer tarafın da integralini alıyorum. 10x dx. Evet arkadaşlar. Eksi 2 Y'nin y üzeri eksi 1 olur. İkincinin türevi 5x kare olur arkadaşlar. Ve burada üçüncü ve belki de son şey, sabit terimi arkadaşlar y'nin olduğu tarafa yazmıyorum. Sadece x'li tarafa sabit terimi yani yazıyorum. Y'li tarafa yazmıyorum arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan y'yi bulmak. Peki y'yi bulalım. Eksi 2'yi diğer tarafa atarım. Y eksi 1 eşittir 5x kare artı c bölü eksi 2'yi bu tarafa atarsam şu eksi diye geçer. 2. Her iki tarafın eksi birinci kuvvetini alırsam arkadaşlar y'miz eksi 2 bölü 5x kare artı c olur. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Önemli olan nokta ayrılabilir mi diye bakacağız. X'ler ve y'ler bir tarafa toplanabilir mi? Bunun için ipucumuz çarpma halinde olmalıydı. X'leri y'leri bir tarafa topladıktan sonra her iki tarafın integralini alıyordum. İntegral alma işlemi de bittikten sonra x'li tarafa c'yi ekliyorum ve işlemi y'yi buluyorum. Önemli olan kısım bizim için çözüm, yani bizim y'yi bulmak ve çözüm bitmiştir arkadaşlar. Sorularla daha iyi anlaşılacaktır. Diğer bir soru tarzımız arkadaşlar, başlangıç değerli örnek dediğimiz soru tarzları. Değişen hiçbir şey yok. Sadece başlangıçta bize şöyle bir değer verecek. Biz c'yi bulmak için bu değeri kullanacağız ve c'yi bulduğumuzda da yerine yazacağız. Hemen bunun da çözümüne bakalım. Evet arkadaşlar, burada y'nin türevi gördüğüm yere dy bölü dx yazıyorum. Onu bazen kendisi verir. Vermezse ben ilk iş olarak onu yazıyorum. Eşittir 5x kare eksi 4 bölü 3y artı 1. Burada zaten bariz bir şekilde görünüyor. İçler dışlar çarpımı yaparsam yalnız kalacaklar. Dy 3y artı 1 çarpı dy eşittir 5x kare eksi 4 çarpı dx. Her iki tarafın şimdi integralini alabilirim. Buranın integralini alırsam arkadaşlar 3y kare bölü 2 artı 1'in türevi y integrali pardon y eşittir 5x küp bölü 3 eksi 4x ve c'yi unutmuyorum arkadaşlar. C'yi de yazdım. Şimdi her iki tarafı 2 ile çarpayım arkadaşlar. Arkadaşlar burada y'yi yalnız bırakmam kolay değil. O yüzden ben şöyle bırakıyorum ve buna diyorum ki bu kapalı çözüm. Kapalı çözümdür. Y'yi yalnız bırakmam biraz güç olduğu için bu şekilde bırakırsam eğer buna biz kapalı çözüm diyoruz arkadaşlar. Bana başlangıç değerini vermişti. Y 1'e 3. Y 1'e 3. Yani bu şu anlama geliyor. X yerine 1 yazarsam Y 3 çıkacak. O zaman yazalım. Burada Y yerine 3 yazarsam, X yerine 1 yazarsam 10 bölü 3 eksi 8 artı 2c. Burada gerekli düzenlemeleri yaparsam c'yi 113 bölü 6 bulacağız arkadaşlar. Ve c'yi şimdi kapalı çözümde yerine yazacağım. Çözümümüz. Buna biz tekrardan söyleyeyim. Kapalı çözüm diyorduk. Geçelim arkadaşlar diğer örneklerimize. Dy bölü dx hemen görülüyor. Dy bölü y küp eşittir dx kare çarpı dx olacak. İntegralini alabilirim. Buranın integralini alırsam y eksi 1 bölü 2 çarpı y üzeri eksi 2 eşittir. Bu tarafın integralini alırsam arkadaşlar x küp bölü x artı c'yi ekledim. Şimdi burada başlangıç değeri problemini çözünüz demiş. Evet, x yerine 1 yazınca y'si 3 çıkıyormuş yine. Yerine yazdığımızda arkadaşlar c'yi eksi 7 bölü 18 bulacağız. Şimdi ben burada y'yi yerine yazacağım. Arkadaşlar burada gerekli düzenlemeleri yaparsak y kare eşittir 9 bölü 7 eksi 6 x küp ve y eşittir. Her iki tarafın karekökünü alırsam 7 eksi 6 x küpün karekökü bulacağız. Burada dikkat etmemiz gereken 7 eksi 6 x küp karekök içinde olduğu için ve karekökün içi negatif olamayacağı için ayrı bir şekilde çözeceğiz. Eşitsizliklerden çözeceğiz. Ve sıfırdan büyük olduğu kısımlar için sadece bu soru çözülebilir, geçerli olur. Onu belirtelim arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Aynı şekilde fark ettiyseniz d'lerin içinde x var. Dx'in içinde y var. O zaman arkadaşlar ben şu ifadeyi y artı 2 dx artı y x artı 4 dy, şunu ben y artı 2 çarpı x artı 4, şu iki ifadenin çarpma haline bölersem eğer şurada kalacak dx, şunlar gidecek, dx bölü x artı 4 artı y dy bölü y artı 2 kalacak arkadaşlar. Bu da eşittir 0'a. Evet, şimdi integral alabilirim. İntegral alırsak arkadaşlar şuranın integralini alırsam ln x artı 4 artı şuranın integralini alıyorum arkadaşlar. Bunun integralini alırken belli düzeltmeler yapılabilir. Nedir o düzeltmeler? Y'yi y artı 2'ye böleriz ve şöyle eksi 1 eksi 2 bölü pardon 1 1 eksi 2 bölü y artı 2 dy gibi bir ifade gelecek karşımıza. Onun da integralini alırsak 1'in integrali y, Şuranın integralini alırsak eksi 2 başta var. Ln y artı 2 şeklinde olacak. Evet arkadaşlar, burada ln'lerin ortak olduğunu görüyorum ve şöyle ln'leri birleştirirsem x artı 4 bölü y artı 2'nin karesi diyorum. Çünkü zaten şu ifade ln'in üstünden geliyor. Ben bunu yukarıya atarsam 2 diye geçecek ve parantezi mutlak değeri kaldırabilirim artık, parantez diye yazıyorum çünkü pozitif derecede katı olacak. Eşittir. Karşıya arkadaşlar demiştik ki x yerine c gelecekti. O c'yi şuraya yazayım arkadaşlar. Ve gerekli düzenlemeleri tekrar yaparsak c'yi bulabilmek için x yerine eksi 3, y yerine eksi 1 yazıyorum arkadaşlar. Ve gerekli işlemleri yaparsak c'yi eksi 1 bulacağız. C'yi yerine yazarsam bu da tekrardan kapalı çözüm oldu. Çünkü y bir tarafta, yalnız başına değil. Dikkat etmemiz gereken yer arkadaşlar, İlk ifadeye dönersek eksi 2 ve eksi 4 için ifadeler tanımsız olacağından çözüm olmaz. Bu iki ifadeyi çıkaracağız çözümden. Ayrılabilir diferansiyel denklemler bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.